Tartışıyorlar. E, sonuçta ortaya bir e, tez ve antitez üzerine bir sentez ortaya çıkıyor. Dolayısıyla denetime açık oluyor. Yargıtay tarafından da denetlenebilir oluyor. Diğer yandan hem hukuk eğitimi görmüş kişilerin listeye kaydedilmemesi yönünde düzenleme yapılırken öbür taraftan e, hukukçu olmayan, yani teknik bilirkişilere de e, temel hukuk eğitimi verilmesi e, planlanıyor. Yani bu, bu da bir çelişki, ben bunu da dikkatlerinize sunuyorum. E, yine bilirkişilik eşleştirme projesinde e, dillendirildi o son sempozyumda ve hani dile, sorun olarak dile getirilen hususlardan birisi de şu. Bazı bilirkişiler çok dosya alırken bazıları hiç dosya almıyor. Şimdi bilirkişilik herkesin ekmek yiyeceği bir geçim kapısı veya bir sosyal yardım kurumu gibi görüldüğü için zannımca böyle bir yanlış artık bakış açısı oluyor. Şimdi az önce dediğim o kırk birinci mali müşavir meselesi var ya, onun zaten getiriliş amacını şu şekilde açıklıyorlar. Ee, tüm bilirkişilere, listeye alınacak bilirkişilere nöbet usulü dosya gelsin diye amaçlanıyor. Örneğin kırk mali müşavir var, birinciden başlayacak, kırkıncıya gelene kadar bir daha birinci, iki, ikinci dosyasını alamayacak. Bu, bu şekilde bir tur döndükten sonra ikinci tura geçilecek. Şimdi bu, bunu bilgisayar otomasyonu yapacak. Şimdi bu bilirkişisini dosyada hakim seçer. Ancak siz böyle yaparak hakimin elinden bu seçimi alıyorsunuz. Tesadüfi bir bilgisayar otomasyonuna bağlıyorsunuz. Şimdi o bilirkişinin iyi olduğu, yetkin olduğu, ehil olduğu belli değil. Hakim birebir temasta bulunmadığı için bilirkişiyi tanımıyor, bilmiyor, güvenmiyor. Ee, zaten uygulamada bu şekilde gidiyor. Yani hakim memnun kaldığı bilirkişiyle devam ediyor. Çünkü bu işte insan unsurunun bu kadar ön planda olduğu bu işte e, dürüstlük, güvenilirlik, ehliyet, liyakat, bunlar önemli kavramlar. Yani bunları bir kenara atıp da standartize edip herkesi aynı kefede, aynı kalıpta düşünemeyiz. Mümkün değil. Yine bu e, taslakta e, çok ciddi sıkıntılardan birisinin de ben bilirkişilik e, şirketleri olduğunu düşünüyorum. E, bunun bilirkişiliğin niteliğine, amacına ters olduğunu düşünüyorum ki hocam detaylı bu konuda bilgi verdi. Bunun da e, özel hukuk yargılamasından daha çok ceza hukuku yargılamasını belki ilgilendirebileceğini düşünüyorum. Özellikle teknik e, delil analizi, işte D N A, e, dijital kayıtlar vesaire incelenmesi gibi. Dolayısıyla bunun hani ceza hukuku bağlamında da ele alıp e, irdelenip tartışılması gerektiğini düşünüyorum. E, sabrınız için teşekkür ediyorum ve şu soruyla bitirmek istiyorum konuşmamı. Şimdi tanık da bilirkişi gibi bir takdiri delil olduğuna göre bilirkişiliğe benzer bir düzenleme hakimlerle, tanıklarla ilgili olarak işte tanık ifadeleri almak uzun sürüyor. Hakimlerin duruşmada vaktini alıyor. Bu nedenle duruşmalar uzuyor, yargı ağırlaşıyor deyip tanıklık içinde buna benzer bir üst kurul oluşturup tanıkları o üst kurul dinlesin, ifadelerini o alsın, ifadeler arasındaki çelişkiyi o kurul gidersin dediğimizde kulağa ne kadar saçma geliyorsa bence bugün yürütmeye bağlı bir bilirkişilik kurulu da o kadar saçma olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Değerli meslektaşıma teşekkür ediyorum ve şimdi üstadım Avukat Atilla İnan'a bırakıyorum sözü.
Teşekkür ederim başkanım. Benim açılıyor. Tamam. Efendim, e, kişilikli, onurlu tutumuyla her zaman saygı duyduğum Süha hocamız ilk konuşmayı yaptı. Hanımefendi olduğu için Şükriye Hanım'a öncelik tanındı. En yaşlı, yetmiş beş yaşına yaklaşan bir kimse olarak e, son söz hakkı bana verildi. Buna erken evlendiğim için herhalde irade özgürlüğümü <laughs> kullanamamamın sebebi de fazladır sanıyorum. Efendim, yeni bir tasarı var. Bu tasarı hocamızın söylediği gibi üniversitelerden bile e, haber, onlar haberdar edilmeyecek şekilde hazırlanmış. Bu tasarı biz e, Bilirkişiler Hakemler Derneği olarak elli bin kişiye bilirkişi eğitim sertifikası verdik. Türkiye'nin yüz elli yerinde böyle şamata olmaksızın eğitim sertifikaları verdik. Pek yok, çok hocamız, Yargıtay üyemiz, Danıştay, Anayasa Mahkemesi üyemiz on beş yıldır bu konularda görevler aldı. Ve hala sessiz, sedasız bu kutsal göreve hizmet vermeye devam ediyoruz. Bize ne soruldu, ne haber edildi. Böyle gizli, kapaklı bir çalışma karşısında e, biz de şaşkınlığımızı e, size arz ediyoruz. Efendim, Süha hocamız dedi ki, kural koymakla çözüm getirilmez. Ama çalışma da önemlidir dedi. Gerçekten öyle. Hem çalışma, uygulama hem de kurallar bir bütün olmalı. Öyleyse bu kadar önemsizse, sadece uygulama önemliyse hiç biz bu konuyu tartışmayalım da diyebiliriz. Kuralların da toplumun ihtiyaçlarına yardımcı olması, sorunlarını giderecek nitelikte olması gerekir. Bu da sosyal gerçekliği iyi tanımak, Türkiye koşullarını, olanaklarını iyi değerlendirmekle mümkün olabilir. Sağlıklı kurallar bu şekilde olabilir. Yurdumuzda uyuşmazlıklar çok fazla. Kırsal alandan kentsel alana yığılmak dolayısıyla insanlar arasında toplumun otokontrol gücü kalmadığından sorunlarımız çok fazla oluyor. Mahkemelerin iş yükü altından çıkılamaz durumda. Mahkemeler yanında savcıların iş yükü de çok fazla. Savcılar o kadar şikayet ve ihbarlar konusunda dünyanın hiçbir yerinde olmayacak şekilde e, talimat dosyalarıyla bilirkişi tayin edip kendi görevlerini bilirkişilere yaptırmaktadırlar. Bu kadar çok iş yükünün altında yargının kalitesi düşmüştür.
O kadar düşmüştür ki yargının ve mahkemelerin itibarı toplum içerisinde gülünç duruma gelmiştir. Cübbesiz e, duruşma yapan hakimleri, sigara içerek duruşma yapan hakimleri görüp bu saygının e, başka nedenlerini de düşünmek gerekir. Sadece ücretleri artırmak yetmiyormuş meğer. Hakimlerin ücretinin on beş milyar liraya yaklaşması onların saat ondan önce gelmesini ve dörtten sonra da çalışmamasını, lükse refaha alışmalarını yanında getirmekten başka bir işe yaramadı diyebiliriz. Adalet devletin temel fonksiyonudur. Devlet hukuktur. Hukukun olmadığı bir yerde devlete ihtiyaç kalmaz. Türkiye'de hukuk ve adaletle ilgili sorunları çözmek devletin varlık nedenidir ve bu kadar büyük sorunları, adalet sorunları olan bir ülke dünyada yoktur. Bu konuda bir çözüm tarzı olarak bir taslak bile hazırlansa, ihtiyacı karşılamaya yeterli de olmasa bir gayretin ürünüdür. Zamanımız uzmanlık çağıdır ve uzmanlıklarda gün geçtikçe artmaktadır ve artmaya da devam edecektir. Bu nedenle bilirkişilere ihtiyaç bugünküden gelecekte daha fazla olacaktır. Ve Sayın Mehmet Başkanımın söylediği gibi artık bilirkişiler hakimlerin yerine de geçmiştir. Bu bilime saygının da bir gereğidir. Ama o gerçekten sağlıklı verilere dayanan, bilimsel ölçülere dayanan kararlar olsa. Uyuşmazlıkların fazla olmasının, e, azaltılmasının alternatif çözüm yollarının e, geliştirilmesi yönüyle sadece bilirkişilikle ilgili alınacak önlemler yeterli değildir. Toplumda sosyal ilişkilerin geliştirilmesi, e, diğer otokontrol olanaklarının, alternatif çözüm yollarının, yargının merkezi bir üniteden alınıp belirli ve sınırlı ölçülerde dağıtılması gibi yöntemler düşünülebilir. Mahkemelerin iş yükü korkunç boyutlardadır. Mahkemelerin iş yükü dolayısıyla hakimler yardımcıya ihtiyaç duymaktadırlar. Hakimlere bilirkişiler yardımcıdır. Sadece teknik konuda değil, hukuki konularda da yardımcıdır. Çok hızlı değişen ve o kadar çok uzmanlık alanları olan hukukta hakimi hukukçuların desteğinden mahrum bırakırsak mahkemelerin işi bunalıma girer.
Hele teknik bilirkişilerin e, kalem yazma, rapor yazma ve işin kapsamını, içeriğini, sınırlarını bilmeme gibi e, bir durumda olmaları nedeniyle bunu onları küçük gördüğüm için demiyorum. Farklı bir uzmanlık alanı hukukçu arkadaşların bilirkişilerin verimini artırmakta, onların düzgün raporlar haline getirilmesinde çok büyük katkıları olmaktadır. Kuralların çok hızlı değişmesi onları takip edilemez hale gelmiş, getirmiştir. Hukuk bir istikrar düzenidir. Bu kadar hızlı değişme, yetişmek uzmanların bile harcı olmaktan çıkmıştır. Ben ihale hukuku derslerine giren bir kimse olarak kendi alanımdaki değişiklikleri izlemekten aciz kalıyorum. Bunu hakimden beklemek, ki onun uzmanlık alanı sadece ihale hukuku değildir. Bir avukattan beklemek, bir uygulayıcıdan beklemek imkansız hale gelmiştir. Böyle bir kaos düzeninde hukuk aramak karanlıkta iğne aramaya benzetilebilir. Onun için toplumun istikrar duygularını güçlendirecek tedbirleri ve ilkeli, saygın, düzgün kuralları da oluşturması gerekir. Türkiye hep yabancı hukuk kurallarını çevirerek çözüm arayışı, kural koymakta çözüm arayışı içine girmiştir. Türkiye koşullarını göz önünde tutarak kural yapma zorluğunun burada karşı karşıya bulunuyoruz. Gerçekten bu da kolay bir iş değil. Bilirkişilik gibi tarafsız ve bağımsız yapılması gereken bir görev bu kanun tasarısında bir Adalet Bakanlığı'na bağlı disipline altında tutulan memur, memur da değil, memurun da güvencesi vardır. Görevli haline getirilmiştir. Adalet Bakanlığı'na bağlı Bilirkişilik Üst Kurulu, Bilirkişilik Bölge Kurulları, ondan sonra siciller, hakim burada ikinci tarafa atılmış. Hakimin liste dışında birini tayin etmesi büyük bir cesaret istiyor. Oysa bunlarla ilgili uzmanlık alanları, kimlerin uzman olup olmayacağı konularını Adalet Bakanlığı'na bırakmak yerine demokratik bir toplumda kamu gücü kullanan meslek kurulları vardır. Barolar vardır. TÜRMOB vardır. Makina Mühendisleri Odası vardır. Uzmanlık alanlarını belirlemek ve uzmanların kalitesini, e, becerisini, e, nasıl söyleyeyim, değerlendirilmesini yapabilecek yerler varken biz yeniden Amerika'yı keşfe çıkıp bunların tespitini, değerlendirilmesine Adalet Bakanlığı'na bırakıyoruz. Bu sağlıklı olmaz ve işlemez. Mevcut kurulu düzenden yararlanmaktan başka çare yok. Onların da bu şekilde sağlıklı değerlendirmeler yapıp bilirkişi olabilecek kişilerin tecrübe, deneyim yönüyle değerlendirilmesini yapıp o konuda mahkemeler istediğinde onlara yardımcı bilgileri verebileceği bir organizasyonun kurulması yeter. Kanunlarımız, hukuk usulü muhakemeleri ve ceza muhakemeleri kanunundaki kurallar bu düzenlemeyi yapmak için yeterlidir. Ayrıca çalışmalar yapılması bir örgütlenme meselesidir. Bu örgütlenmede demokratik bir toplumda kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarıyla bir koordinasyon sağlanmakla gerçekleştirilebilir. Bunu gerçekleştirmeye çalışmadan bütün bu yetkileri Adalet Bakanlığı'na vermek, onlara huzur hakkı vermek, işte sicilleri düzenleme, otokontrol yetkileri, denetim yetkileri vererek bir e, işin içinden çıkılmaz ve sonuçta da yararlı olmayacak ve masraflı olabilecek bir ortam yaratacaktır. Değerli arkadaşlarım, bilirkişiliğin meslek olup olmayacağı meselesi kanunun yaklaşımı olamaz. Bu ilgililerin tutumudur. Bir doktor sadece bilirkişi olarak çalışıyorsa o bunu meslek olarak gerçekleştirir. Doktorluğu yanında boş zamanlarında çalışıyorsa bu onun <coughs> ikincil bir görevi olabilir. Ancak ikincil bir görev olması demek bilirkişiliğin arka gerilere, arka sıralara itilmesi demek anlamına gelmemelidir. Bilirkişinin emeğinin karşılığını alması mahkemelerde bir haksızlığa uğramayacak bir ölçüde kurallara bağlanması lazımdır. Bilirkişinin bir güvencesi de olması gerekir. Hakimin tarafsızlığı güvencesi gibi bir bilirkişi güvencesi de şarttır. Bilirkişi güvencesinin başında da onun emeğinin karşılığını alması gerekir. iki yüz elli lira, üç yüz lira verilen ve bir haftalık çalışmayı gerektiren bir ortamda dürüst insanlar iş yükünün altında boğulup e, rapor yazmanın telaşı içinde bu kutsal görevini yerine getirmeye çalışmaktadırlar. Bu vatansever insanların alınlarından öpmek gerekir. Ancak şunu da söyleyeyim, Devletle vatandaş arasındaki ilişkilerde hep devletçi tutum ilgilileri şaibeden kurtarmaktadır. Hakimler de şaibeden korunmak için devletçi bir tutum izlemekte, bilirkişiler de devletçi bir tutum izlemekte ve iddianameyi aynen kopyala yapıştır yöntemiyle hakim de e, idarenin açtığı davayı haklı görerek işin içinden, rüşvetten, iltimastan korunacak şekilde kararlar vermektedir. Ama bu zaman bu koşullarda devletin temeli olan vatandaş heba edilmektedir. Devletin de, mahkemelerinde, bilirkişilerinde ucuz kahraman olmak yerine hakkıyla inceleme yapılması bir sorun olmuştur. Bilirkişi ücretlerinin düşüklüğü kalite sorununu yanında getirmiştir. Büyük davalarda bilirkişi bulmak imkanı yoktur. İşin içinden çıkılmaz bu durumda haftalarca, aylarca çalışılacak bir ücret için iki yüz üç yüz liralık bir ücret, e, emek karşılığı ücret tayini gerçekten o konunun uzmanı kimseleri bulmaya imkan vermemektedir. Bunun için bilirkişi ücretlerinin de bu kanun tasarısında yer alması, onun güvenceye de bağlanması lazım. Bu koşullarda ikincil bir iş olarak yeni iş kuran kimsenin boş zamanlarını değerlendireceği bir e, olanak olarak değerlendirilen bilirkişiliğin hakkıyla yapılabilmesi mümkün olabilecektir. Ben avukat olarak bilirkişi arkadaşların peşinde koşmaktan, rapor zamanında niye verilmiyor falan demekten bir türlü e, baş edemiyorum. Aylarca bilirkişi de bekleniyor ve raporlar zamanında verilmiyor. Ve bir de yenilikleri, değişiklikleri bilen bilirkişi olsa elinden öpeceksiniz. Gerçekten uzmanlık isteyen konularda Türkiye'de bilirkişi de bulunmamaktadır. Onun için şikayet etmek yerine koşulları düzenlemek, değiştirmek ve bilirkişinin de hakkını vermek gerekir. Adliye koridorlarında bilirkişilere yapılan muameleyi görüyorsunuz. Her defasında girerken çıkarken ceplerini, eşyalarını dökerek götürülecek kimselere avukatlarımıza tanınan olanaklar gibi bir kart verilerek onların giriş ve çıkışında adalete hizmet veren kimselere gereken saygının gösterilmesi lazım. Bilirkişinin tayini ve tespiti konusunda profesör, öğretim üyesi, yıllarca hizmet vermiş, o işin uzmanı olan kimselere gereken saygısının gösterilmesi gerekir.
Bilirkişi şamaroğlanı olmaktan kurtarılmalıdır. Taraflar istedikleri gibi bilirkişilere atıp tutuyorlar. Bilirkişilere raporlar tekrar tekrar gelip inceleme yaptırılmakta ve onlardan raporlar yeniden yeniden raporlar alınmakta ve ücreti de verilmemektedir. Bilirkişilerin de hakkını adalet Türkiye'de vermemektedir. Nasıl bir yargıysa en çok bilirkişileri ezmektedir. Adaletin kalitesinin artırılması için bilirkişilerin haklarına da saygılı olmak zamanı gelmiştir. Bilirkişi güvencesinin de hakim güvencesi gibi sağlanması gerekir. Bilirkişiyi memur değil, sadece adliye görevlisi haline getirmek bilirkişi güvencesini bütünüyle yok edecektir. Adalet Bakanlığı'na ve hakime karşı bilirkişinin güvencesinin olması da gerekir. Bunları sağlayabilecek ortam kanunları değiştirmekle, düzenlemekle değil, e, kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşları arasında koordinasyon sağlayacak ve barolarımızla da işbirliği olabilecek bilirkişiliğin meslek kuruluşu haline getirileceği bir aracı kuruluş sayesinde olabilir ve bunun düzenlenmesi sadece bir organizasyon meselesi olacaktır. Bizim dernek olarak da amacımız bilirkişiliğin kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşu haline gelmesi, meslek disiplininde meslek odalarıyla birlikte bilirkişi niteliğinde kamu kuruluşu içerisinde sağlanmasını.